Hocam seyircimiz demişler ki birkaç yıl önce birine borç olarak 30 gram altın bileziğimi bozdurup verdim. Bana 3 gün sonra vereceği için söz verdi ama aradan yıllar geçti, hala borcunu ödemedi. Ben de yemin ettim onunla bir daha konuşmamaya. Ama şimdi borcumu istemek istiyorum. Nasıl isteyebilirim demişler.
<laughs> Bunun çeşitli yöntemleri var. Yani konuşmayacak ya, yemin tövbe ettim diyor, konuşmayacağım değil mi?
Evet.
Tövbe etmek yemin etmek değil.
Ben yemin dedim oraya, öyle ifade ettim. Tövbe demedim de yemin dedim hocam.
Öyle mi?
Aha.
Ha. Evet. Şimdi yemin etmiş. Tövbe ettiyse zaten tövbe yemin değil.
Eyvallah.
Tamam. Benim nereden aklıma geldiyse. Yemin etmiş. Ha, yemin ettiği zaman yeminini bozmaması lazım.
Eyvallah.
Peki parayı isteyecek, nasıl isteyecek? Yazışır. Veya bir başkası vasıtasıyla ister. Yani çocuğunu gönderir, kardeşini gönderir, bir başka dostunu gönderir. O zaman konuşmuş olmaz.
Eyvallah.
O şekilde ister ve yeminini bozmamış olur.
Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun. Hocam izleyicimiz demişler ki benim kiralık ev ve dükkanım var. Fakat parası giderlerimize gidiyor. Elimizde ya 5.000 ya 10.000 kalıyor. Başka da bir gelir yok. Acaba bunun da zekatını verecek miyiz demişler.
Hayır, birikim yoksa vermeyecek. Yani her ay 5 bin lira, 10 bin lira eğer kalıyor da o birikiyorsa, yani 180 bin lira aşağı yukarı bugün o meblağa ulaşıyorsa onun üzerinden bir sene geçince verecek. Ama öyle değil de 5 bin, 10 bin kalıyor, bir dahaki bir şey kalmıyor. Yani elde birikim yoksa zekat vermeyesine gerek yok.
Eyvallah. Teşekkürler. Hocam kiracılarımdan ufak tefek önemsiz, fazla değeri olmayan bir şeyler evde kalmış. Kendileri de uzaklara gittiği için sahibini arayıp ulaştırma imkanımız kalmadı. Veya yakında olsalar bile arayıp mesela bir fırçanız kalmış mı demeliyim. Yoksa onu evde kullansam bir zararı var mıdır?
Şimdi kiracılar o tip malları bilinçli olarak bırakabilirler. Yani ihtiyacı yoktur, kalsın burada. Yani onu mülkiyetlerinden çıkarmış olurlar.
Eyvallah.
Bir böyle olabilir. Bir de unutmuş olabilirler. Tabii o unuttu mu acaba, kendiliğinden burada bıraktılar mı? Onun ayrımı biraz da o malın değerine göre değişebilir. Adam evde televizyonu bırakmış gitmiş. Herhalde onu ben bu kim alırsa alsın diye bırakmadı. Unuttu. Veya ne bileyim elektrik süpürgesini veya bir elektronik aleti. Ha şimdi eğer kiracı burada olduğu gibi mesela işte bir fırça, bir ayakkabı çekeceği kapının önünde ve basit bir şey. Onu oradan muhtemelen o götürmemiş, orada bırakmıştır. Öyle olduğu kanaati varsa kendisi kullanabilir.
Eyvallah.
Ama unutmuşsa adam, Ve unuttuğu kanaati hakimse fakire vermeli. Kendisini, o zaman buluntu mal var ya, buluntu olur o.
Evet.
Buluntu olmuş olur. Sahibini arar. Yani sahibine uğraşamıyor. Başka şehre gitmiş, telefonunu değiştirmiş vesaire. O zaman fakire verir. Kendisi fakirse kendisi de her halükarda kullanabilir.
Teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. Muhterem hocam, seyircimiz demişler ki apartmanda yaşıyoruz. Bazen yemek ve ekmek artabiliyor. Bunları bile bile çöpe atmak istemiyorum. Ama her zaman içinde affedersiniz hayvan bulup atamıyorum. Bunu poşete koyarak çöpe koymamızın bir sakıncası var mıdır?
Kardeşim önce ekmek ve yemek artırılmayacak.
Eyvallah hocam. Ağzınıza sağlık.
Artırılmayacak. Değerlendirilecek. İhtiyacın kadarını alacaksın.
Eyvallah.
Ya bu insanlar haram deyince bu yemede, içmede, kullanmada filan başkasının malını çalma, gasp etme, bilmem ne filan gibi algılıyor sadece. Hayır, sadece ondan ibaret değil. İsraf da haramdır.
Eyvallah.
Allah yasaklıyor. Kulu veşrabu ve la tusrifu innallaha la yuhibbul müsrifin. Yiyin,
İçin.
için ama israf etmeyin. Bak yasaklama var. Bir de arkasından Allah israf edenleri sevmez. Bu israf değil mi?
Evet.
Yani maalesef bu gerek ülkemizde gerek dünyada israf diz boyu.
Maalesef.
Ve şu söyleniyor. İsraf edilen şeyler eğer israf edilmeden de değerlendirilse tüm dünyadaki açlık çeken ülkelerdeki insanların karnı doyarmış.
Eyvallah.
O 5 yıldızlı otellerdeki o açık büfeler ne öyle? Sanki insanlar hiç görmemiş gibi maalesef birçok insan, herkes değil elbette. Otel sahibine zarar vermiş olmak için sanki dolduruyorlar. Doldurduklarının üçte birini yemeden bırakıp gidiyorlar. Onlar da çöpe gidiyor. Yazık, günah, haram.
Maalesef.
Bir defa duyarlı insanlar. Bak duyarlı Müslümanlar demiyorum. Duyarlı insanlar. İster Müslüman ister gayrimüslim israf etmemesi lazım. İhtiyacı kadarını alacak, ihtiyacı kadarını yiyecek. Ha arttı mı bir dahaki öğüne bırakacak. Şimdi eskiki gibi değil ki. Bıraktığım zaman kokacak yemek. Dolaplar var, dondurucular var.
Tabii.
Oraya koyduğun zaman 2 gün sonra yiyebilirsin. Ertesi gün yiyebilirsin.
Evet.
Dökme neye? Ekmek de aynı şekilde. Evet. Şimdi çöpe koyabilir mi?
Çöpe koyabilir miyiz değil mi?
Ne yapacak başka? Yani ha naylon torbayla koymuşsun, ha öyle atmışsın. Ne olacak?
Her iki halde de israf etmişsin, saygısızlık yapmışsın.
Eyvallah. Bir de şöyle bir düşünce ifade ediyor birileri hocam. Para benim diyor, yani ben istediğim kadar alırım diyor. Bunun israf olup olmayacak kanaatini taşımıyor.
Olmaz. Yani Peygamber Efendimizin hadisi var. Demek ki söylediğim bir israf var bak. İsraf. İsraf nedir? İhtiyaç fazlası.
Evet.
O ihtiyaç dediğimiz şey zaruri ihtiyaç olabilir. Tezyinat dediğimiz, yani daha iyi bir yaşantı için aldığı şeyler de olabilir. Yani senin diyelim ki bir elbise takımın var, bir daha hoşuna gitmiş, bir daha almış. O israf değil. Ama hiç ihtiyaç olmadığı halde 10 takımın varsa o zaman o israf.
Eyvallah.
Ha, yemek yiyeceksin, çorbayla da yetirebilirsin. Ama çorbanın yanına bir de ana yemek yiyebilirsin. Bu israf değil. Ama yiyemeyeceğin şeyleri alıp doldurup onu çöpe atmak israf olan o.
Eyvallah.
Çok yemek, haddinden fazla yemek. O hem çok yediğin için günah hem israf ettiği için günah.
Eyvallah.
Şimdi Peygamberimizin hadisi demin şey yapmıştım. Dört şeyden diyor sorulmadıkça insan sıratı geçemeyecek. Nedir onlar? Bir, gençlik, ömrü nerede geçirdin? İki, gençliğin nerede eskittin? Bu tabir önemli. Nerede eskittin?
Evet, önemli.
Üç, malın nereden kazandın, nereye harcadın?
Çok güzel.
Bir de ilim. İlminle ne amel ettin? Bunlar sorulacak. Yani sadece nereden kazandın değil bak. Nereden kazandın, nereye harcadın? Yani bu katı kapitalizme de karşı, diğer ideolojilere de karşı. Yani kimileri var, efendim istediğim yerden kazanır, istediğim gibi harcarım. Hayır, o yok İslam'da.
Eyvallah.
Kazanç yerleri belli ve sarf yerleri de belli. Eğer bu belli olan şeyi aşarsan günaha girersin.
Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ederiz. Eyvallah hocam. Hocam seyircimiz demişler ki çocukluğumdan bu yana adet düzensizliği olan bir kadınım. Oruç, namaz ve cinsel yaşamımızı nasıl düzenlemeliyiz demişler.
Şimdi hiç düzgün olmamışsa her ayın 10 gününü adetli sayar. Ama bu müstahaza, yani kendisinden devamlı kan gelenle ilgili odur.
Eyvallah.
Ama öyle değil de ya düzensiz. Bir ay işte ayın 1'i ile 5'i arasında, bir başka ay 3'ü işte 10'uyla 15'i arasında, eğer böyle ise kanamanın olduğu günler adetli günleridir. Yani bir defa kanama 10 günden daha az ise ve iki kanama arasındaki süre de 15 gün veya daha fazla ise o kanamalar hep adet kanıdır.
Eyvallah.
İster bu düzenli olsun, ister düzensiz olsun.
İster düzensiz.
Ama sürekli kanaması var. Zeynep binti Cahş diye bir kadın.
Evet.
O Peygamberimiz zamanında yaşamış sahabe hanımlardan birisi. O istihaza varmış onda. Yani sürekli kanaması olurmuş. Peygamber Efendimiz de durumu soruyor, anlatıyor. O da diyor ki sen işte belli günlerde abdestten namazını kıl. O günleri eğer biliyorsa, yani mesela şöyle oluyor diyelim. Daha önce belliydi, sonra değişti. Bu da olabilir. O zaman belli olan günleri esas alır. Ama baştan itibaren devamlı kanaması oluyorsa her ayın 10 gününü, ki bu ayın başında da her ay takdir etmiş olabilir. Ama aynı günleri devam ettirsin. 10 gününü adet sayar. Daha sonrasını özür kabul eder ve gerek ibadet gerek aile yaşantısını buna göre ayarlar.
Eyvallah hocam.